Arkadaşlar tığ battısını yeşilden yapmıştık. Şu yeşilden yapmıştık. Şimdi pembeyle üstüne yapacağız arkadaşlar. Tığ. Şu çiçeğimiz. Şimdi arkadaşlar bir iki tane baş aldık. Şuradan şöyle bir, iki, üç, üç tane zincir çekti, şey baş aldık, tığ battısı. Şimdi arkadaşlar bir örümcek. Bak. Tekrar iki baş alıyoruz. Aynı C tığ battının içinden gözüne batıyoruz ikisinde. Bir, iki, üç. Bak şöyle oluyor. Şimdi bir, iki tane baş aldık. Bir, iki, üçüncüye geri düğümlüyoruz arkadaşlar. Bir, iki, üç de çekiyoruz. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Bir örümcek. Bir, iki baş aldık gene. Yine aynı şeyin dibine batıyoruz. Bir örümcek yaptıktan sonra bak arkadaşlar şöyle oluyor. Şimdi bir, iki baş aldık. Bir, iki, üç tığ battı ileri atlıyoruz. Bir, iki, üç. Bir zincir çekiyoruz. Bir örümcek yapıyoruz. Bir, iki baş alıyoruz. Aynı göze batıyoruz. Bir, iki, üç. Üç de çekiyoruz bak. Üç de. Şimdi bir, iki baş alıyoruz. Bir, iki, üç, üç, ya üçüncüye düğümlüyoruz. İki atlıyoruz. Bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar bir örümcek, bir zincir çekip bir örümcek yapıyoruz. Bir, iki. Tekrar aynı gözüne batıyoruz. Bir, iki, üç. üç. Şimdi arkadaşlar iki baş alıyoruz. Bir, iki, üç. Bir, iki. Arkadaşlar Arkadaşlar şunu böyle çim yaptık. Şimdi şu boncuklu sık iğne yapacağız başına. Şimdi arkadaşlar bir, iki. Arkadaşlar şimdi şuradan şu örümceğin iki katını sık iğne dolduruyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı tane sık iğne yaptık arkadaşlar bak. Şimdi bir boncuk alıyoruz. Bir boncuk aldık. Şimdi şuradan boncuk önde kalıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı. Şimdi şu örümceğe geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi şunu şuna bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi bir boncuk alıyoruz arkadaşlar. Şimdi şuradan sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane örümcek yaptık arkadaşlar. Şey, sık iğne yaptık. Şimdi arkadaşlar şu örümceğin arasına biri kalıyor. İkisine düğüm yapıyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş.
beş, altı. Bir boncuk alıyoruz arkadaşlar. Şöyle şuradan sık iğne yapacağız gene. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi. Şimdi arkadaşlar şu örüm baş, bir ileri örümceğe geçiyoruz. Şimdi bir düğümledik. bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi arkadaşlar bir boncuk aldık. Düğümledik. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki. Arkadaşlar oyamız şöyle çok güzel oluyor. Şimdi arkadaşlar ütüledik. Her taraflı yaptık. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.